Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde kurban nedir? Kurban niçin kesilir? Kurbanı kimler keser? Kurban edilecek hayvanlar, kurban çeşitleri ve kurban tığlama duası konularını göreceğiz. Değerli arkadaşlar, kurban sözlükte yakın olmak, yakınlaşmak anlamına gelir. Dini terim olarak ise Allah'a yaklaşmak ve onun rızasını kazanmak için belli nitelikteki hayvanı belli zamanda kesmektir. Ayrıca bu kesilen hayvana da kurban denmektedir. Yüce Allah Hac suresi 34. ayette biz her ümmet için Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği kurbanlık hayvanların üzerlerine onun adını anarak kurban kesmeyi meşru kıldık. İlahınız bir tek ilahtır. Öyleyse ona teslim olun. Ey Muhammed! O ihlaslı ve mütevazi insanları müjdele buyurmaktadır. Kurban ibadeti mal ile yapılan vacip bir ibadettir. Kurban Bayramı Zilhicce ayının 10, 11, 12 ve 13. günlerinde kutlanır. Ancak kurban kesme bayramın sadece birinci gününden üçüncü günün akşamına kadar yapılır. Buna dikkat etmek gerekir. Kurban kesim işlemleri başkasına vekalet verilerek yaptırılabilir. Zira kurban kesme işi ehil insanların elinde yapılmalıdır. Kurbanlık hayvan kıbleye doğru yatırılır ve Bismillahi Allahu Ekber denilerek kesilir. Kurbanın hiçbir parçası satılamaz, ancak bağışlanır. Çünkü bu bir ibadettir. Kurban etinin bir bölümü fakirlere verilir, bir bölümü ev halkı için ayrılır, bir bölümü de gelen misafirlere ikram edilir ki bu da Peygamber Efendimizin bize bir tavsiyesidir. Kurbanın derisi ise hayır kurumlarına ya da fakirlere bağışlanır. İsteyenler kesilen kurbanın tamamını da fakirlere bağışlayabilir. Bu konuda ülkemizde birçok vakıf ve dernek faaliyet göstermektedir. Peki kurban niçin kesilir? Bütün ibadetlerde olduğu gibi yine kurban da Allah rızası için kesilir. Müslümanlar arasında sevgi, dostluk, kardeşlik, yardımlaşma duygularını geliştirir. Zenginle fakir arasında bir gönül köprüsüdür aslında kurban. Allahü Teala Hac suresinin 36. ayetinde onlardan hem kendiniz yiyin hem de ihtiyacını gizleyen ve gizlemeyen fakirlere yedirin buyurmaktadır.
Kurban kesen kişinin Allah'a bağlılığı artar. Ona yakın olmanın huzurunu yaşar. Yine aynı surenin 37. ayetinde Allahü Teala onların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Fakat ona sadece sizin takvanız ulaşır. Sizi hidayete erdirdiğinden dolayı Allah'ı büyük tanıyasınız diye o bu hayvanları böylece sizin istifadenize verdi. Ey Muhammed! Güzel davrananları müjdele buyurmaktadır. Kurban kesen kişi Hazreti İbrahim ve İsmail gibi Allah'ın emirlerine uymaya hazır olduğunu sembolik bir davranışla göstermiş olur. Zira kurban ibadeti bize Hazreti İbrahim'den kalan bir mirastır. Ayrıca kurban insanın sevdiği şeyi Allah için feda etmesi demektir. Kurban kesen kişi bu nedenle Allah'ın rızasını kazanmak için sevdiği şeyleri başkalarıyla paylaşarak bu amacı gerçekleştirmiş olur. Şimdi de kimler kurban keser konusuna bakalım. Akıl sağlığı yerinde olan, ergenlik çağına girmiş, zekat verebilecek seviyede zengin olan Müslümanlar kurban kesmekle yükümlüdürler. Kurban edilecek hayvanların özelliklerine bakacak olursak, kurbanlık hayvanlar koyun ve keçi, sığır ve manda ve deveden olmak zorundadır. Bunun dışındaki hayvanlar kurban olarak edilmez. Kaç kişiyle kesileceğine bakarsak, koyun ve keçi bir kişi tarafından en fazla kesilebilir. Sığır ve manda ve de deve ise birden 7 kişiye kadar kişi tarafından hisse dediğimiz yöntemle kesilebilir. Kurbanlık hayvanların yaşına gelince koyun ve keçi en az 1 yaşında, sığır ve manda en az 2 yaşında, deve ise 5 yaşında olmak zorunda. Hayvanlar hasta ya da özürlü olmamalı. İşte gözü kör, boynuzu kırık, kulağı kopmuş şeklindeki özürlü hayvanlar kesinlikle kurban olmazlar. Kurban çeşitlerine göz atacak olursak, birincisi vacip kurban ki az önce bahsettiğimiz, anlattığımız kurban bayramında kesilen kurbandır. İkincisi adak kurbanı, bir duanın gerçekleşmesi için Allah'a adanan kurbandır. Bu kurbanda dikkat etmemiz gereken şey, adanmış bir kurban olduğu için bu kurbanın etinden kesen kişi ve aile fertleri yiyemez. Bir diğeri şükür kurbanı. Bir işimizin gerçekleşmesi, bir müjdeye, bir hedefe kavuşma sonucunda Allah'a teşekkür için kesilen kurbandır. Dördüncüsü de akika kurbanı, yani yeni dünyaya gelen çocuktan dolayı yine Allah'a teşekkür için kesilen kurbandır. Değerli arkadaşlar, Alevilik ve Bektaşilikte kurban kesmeye kurban tığlama deniyor.
Alevi Bektaşiler Kurban Bayramı başta olmak üzere yılın belli zamanlarında kurban keserler. Bunlar adak kurbanı, ziyaret yerlerine giderken yani türbe ve yatırları ziyaret ederken kesilen ziyaret kurbanı, Muharrem ayında kesilen şükür kurbanı, Hakka yürüyen yani ölen kişinin affı için kesilen dar kurbanı. Bir de yol kardeşliği yani musahiplik sözü verilirken kesilen musahiplik kurbanı bunlardan bazılarıdır. Kurbanların eti ihtiyaç sahiplerine, akraba ve komşulara dağıtılır. Cemlerde kesilen kurbanların etleri dualandıktan sonra rıza lokması olarak dağıtılır. Kurban kesilirken kurban tığlama yani kesme duası okunur. O ise Bismillahi Allahu Ekber, tekbir Allahu Ekber, tekbir Allahu Ekber. Kurbanı Halil, bu kurbanı Halil İbrahim peygamberin kestiği kurban niyetiyle kesiyorum. Fermanı Celil, Allah'ın emri olduğu için kesiyorum. Tığ Cebrail, Cebrail'in peygambere getirdiği kurban niyetiyle kesiyorum. İtaat-ı İsmail, İsmail'in babası İbrahim'e ettiği itaati hatırlamak ve ona uymak için kesiyorum. Bismillahi Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallahu Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Kendisinden başka ilah olmayan, hamd kendisine mahsus olan Allah'a ibadet etmek niyetiyle kesiyorum. Kurban kesildikten sonra ise şöyle dua edilir. Kurbanlarımız kabul, muratlarınız hasıl ola, dergâh-ı izzetine yazılmış ola, dildeki dileklerinize, gönüldeki muratlarınıza vasıl ola, kurbanlarınız kazaya kalkan, belaya bekçi ola, duası bizden, kabulü de Allah'tan ola, gerçeğe hu şeklinde güzel de bir dua yapılır. Değerli arkadaşlar, bugün sizlerle kurban nedir, niçin kesilir, kurbanı kimler keser, kurban edilecek hayvandaki aranacak vasıflar, kurban çeşitleri ve kurban tığlama duasını işlemiş olduk. Bir başka dersimizde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.